Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Senden Daha Güzel dizisinin setinden yepyeni kamera arkası set görüntülerinden yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Burak Çelik'ten gelen yeni bir paylaşımı sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. En muhteşem görüntüler ve yepyeni paylaşımların, muhteşem karelerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın. En özel, en güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle.